Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kıymalı bamya yapıyoruz. Çok sevdiğim bu yemek için öncelikle bamyalarımın baş kısımlarını dikkatlice ayıklıyorum. Ben bir avuç kadar daha sonra çorba yapmak için en küçük bamyalardan ayırdım. Kalanı da bu şekilde yemeğimde kullanacağım. Yaklaşık 3 adet orta boy domatesimi bu şekilde küp küp doğruyorum. 1 adet de büyük kuru soğanımı yine küp küp yemeğimde kullanmak için doğramaya başladım. Yemeğe ayrı bir lezzet katan kuru soğan aynı zamanda sağlık için de çok faydalı. Yaklaşık yarım çay bardağından biraz az ayçiçek yağımda kuru soğanlarımı kavurmaya başlarken bir adet küçük havucumu da bu şekilde küp küp doğradım. 100 gram kıymamı kavrulan kuru soğanlarımı ekliyorum. Pişmeye yakın doğradığım bir adet havucumu da ekleyerek 1,5 yemek kaşığı domates salçası koyarak bir güzel karıştırıyorum. Ben lezzet vermesi için, çok da sevdiğim için bir diş sarımsak doğrayıp ilave ettim. Doğradığım bu küçük domateslerimi de bu karışıma ilave ettim. Bu şekliyle bile bir yemek olarak yenebilir. O kadar lezzetli gözüküyor. Ayıkladığım yarım kilo bamyamı bu karışıma ilave ettim ve dikkatlice bamyaları ezmeden harçla bamyanın birbirine karışmasını sağladım. Üzerini çok fazla geçmeyecek şekilde su ilavemi yapmadan önce tuz, limon tuzu, karabiber ve pul biberden oluşan baharatlarımı da ekledim. Üzerine fazla geçmeyecek şekilde suyumu da ekleyerek pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 20-25 dakikada yemeğimiz pişecektir. Siz arada kontrol etmeyi de unutmayın. Orta ateşte pişmeye bıraktım. Şimdi kontrol ediyorum. Pişmiş görünüyor. Ben bir adet bamyanın tadına bakarak emin olacağım. Sizler de bu şekilde kontrolünüzü yaparsınız. Çok lezzetli olan bamyamı şimdi afiyetle yemek için servis ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Benim bamya yemeğim çok lezzetli oldu. Beni takip etmeyi unutmayın.